Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.
Herkese merhabalar. Çocuklarınızla ilgili birçok konuya yanıt bulabileceğiniz Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugün yanımızda konuğumuz Sayın Psikolog Gülnihal Birinci var. Hocam, anne baba çocuk önünde tartışmamalı. Çocuklar sakın duymasın gibi uyarıları toplumda, toplumumuzda sıkça duymaktayız. Bu duyumlarımız doğru mudur? Yani şu şekilde sorayım. Çocuk önünde anne baba tartışmasının çocuk üzerindeki etkileri nelerdir?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru. Ee, çocuklar duymasın dizisinden kaldı bu aslında. Hani mutfağa gidelim diye.
Evet.
Ee, benim bir psikolog olarak görüşüm şu. Anne baba çocuk, anne baba tartışırken aman çocuk duymasın, e, aman ondan uzağa gidelim. Son derece yanlış.
Hı hı.
Sağlıklı olan şu. E, çünkü her anne baba tartışır. Yani e, insan ilişkisinin olduğu yerde tartışmanın olmaması e, hani çok düşünülemez, mümkün değil.
Mümkün.
O yüzden anlaşamadığımız konular, e, ters düştüğümüz, zıt düştüğümüz konular mutlaka olacaktır. Ama çocuk için de bu bir eğitim değil midir aslında? Yani iki insanın anlaşamadığı konunun olduğunu bilecek önce çocuk. Anne baba eğer dozu çok yüksek değilse, e, sağlıklı tartışabiliyorlarsa mutlaka çocuğun yanında tartışmalılar. Ben bunu öneriyorum. Ama şöyle tartıştılar, işte biraz ses de yükselmiş olabilir.
Hı hı.
Kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmeye çalıştı, çalıştılar. Genelde öyle oluyor. Sonra çocuk bunu hani bir şekilde oyun oynarken duyuyor ya da evde olduğu için duyuyor. Sonra yemek vakti oluyor. Anne bağırıyor. Hadi herkes yemeğe. Anne eşine yemek koyuyor. Eşi annesine eline sağlık diyor. Ve çocuk şunu görüyor. İnsanlar tartışır ama sonra tekrar sevgi ve saygısına devam eder. Benim annem babam tartışır ama birbirlerini hala çok seviyorlar ve birbirlerine hala çok saygı duyuyorlar. O yüzden benim bu soruya cevabım evet, çocuğun yanında tartışılmalı. Tabii çok hani uç tartışmalar dışında ama aynı zamanda çocuğun yanında tar- her tartışmanın bir sonlan, sonlanacağını ve sonradan normal rutin hayatına devam edeceğini anne babanın bilmesi çok önemli.
Hı hı.
Böylelikle aslında kişiliği gelişiyor çocuğun. Şimdi e, yeni nesil anne babalar asla çocuğun yanında tartışmak istemiyorlar. Asla. Ve çocuğun yanında tartıştıkları için bu ekstra bir tartışma konusu oluyor.
Hmm.
Yani öyle oluyor ki sen çocuğun yanında tartıştın diye.
Evet.
Oysa çocuğun yanında tartışılabilir. Çocuk tartışır. Sonra e, anne baba tartışır. Sonra bir bakar ki anne baba birbirine sarılmış. Aa der çocuk, tartışma E, hayatın içinde var olan bir şey.
Hı hı.
Önemli olan sağlıklı tartışabilmek ve sonra yeniden normale dönebilmek.
Çözüme kavuşturulabilen tartışmalar.
Evet, yani siz aslında çocuğun yanında e, sağlıklı bir tartışmayla çocuğa problem çözme becerisi de kazandırıyorsunuz.
Hı hı.
E, hiç tartışmayan bir anne babanın çocuğun anaokuluna gittiğinde, yani çocuğun yanında tartışmayan bir anne babanın çocuğun okulda e, iki çocuğun kavgasını izlediğini düşünün. Dehşete düşecektir yani.
Evet, kesinlikle öyle.
E, aynen. Hı hı.
Aynı şekilde kendi de tartışmayı öğrenmiş olacaktır, değil mi?
Aynen, evet.
Doğru tartışmayı.
Doğru, sağlıklı tartışmayı anne babadan öğrenir çocuk.
Evet. Anladım. Çok teşekkür ederim hocam.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Evet, sorumuzun cevabını aldık. Umarım herkese faydalı olur. Sizler de uzmanlarımıza danışmak istediğiniz soruları yorum kısmına yazarsanız programımızın yeni bölümlerinde sorularınızın cevaplarına yer verebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.